Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Eser çiftinden dikkat çekici bir detay yakaladık arkadaşlar. Eda ve Serkan'ın ikisinin de parmaklarında bir dövme var. Sonsuzluk işaretinin dövmesi ikisinin de parmağında var arkadaşlar. 38. bölümde böyle bir senaryonun, sahnenin olacağını düşünüyorum ben. Ama bakalım, belki de gerçek hayatta gerçekten de dövme yaptırmışlar. Bunu da izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.